Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza e, Tekirdağ Çorlu Çerkezköy'ünden başlamak istedim. Evet arkadaşlar, abam bugün diyalizde. Abama anjiyo yapıldı. Anjiyo yapıldı. Herhalde bir bakacağız işte bir e... Evet arkadaşlar, burası kapalı pazar alanıymış. Tekirdağ'ın. Ne abi?
Burayı iyiymiş Mustafa, keşke buraya
He, bilemedik abi, ne bileyim biz yabancısı olduk mu? Evet arkadaşlar. Abi. Abi piknik.
Nergeciler geliyor. Nereden nereden
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ya. Evet arkadaşlar, yaz gelmiş. Millet herkes çayırlara oturmuşlar herkes. Abi çocuklar. Vallahi güzel yermiş arkadaşlar bura. Bizimkiler de yürüyüş yapıyorlar. Yaşlı amcalar falan hep çıkmışlar arkadaşlar. Bunalanlar dışarı yatmış kendilerini. Yaz günü gibi hava var maşallah. Artık yaz gelmiş. Evet arkadaşlar, burası kapalı çarşı. Pazar yani. Çerkezköy'ün Çerkezköy'ün pazarı. Bugün. Bura her gün mü var Murtaza abi? Ha, pazar günleriymiş arkadaşlar bura. Pazar günleri açıyormuş. Her şey var. Ne ararsanız var vallahi.
Aşağıya doğru kaydır gel.
Bir de bugün pazar, bir de bugün havalar iyi arkadaşlar. Millet hep evinde bunalanlar çıkmış kendini atmış sokaklara. Evet. Vallahi herkes bunalımlardan atmışlar.
Böyle acayip bir kalabalık var arkadaşlar. Burası da sebze, soğan, paketi hepsi var. Evet böyle. Oo. Gerçek iyi pazar varmış ha buranın. Burada sade sebze üzerine arkadaşlar.
on beş tane limon beş lira.
on beş tane limon.
on beş tane limon beş lira ablam. on beş tane limon beş liraya. Al on beş tane limon beş lira ablam. on beş tane limon beş lira ablam.
Rasman nerede ya? Böyle Çerkezköy hep burada arkadaşlar. Ee, İşte pazar dediğim böyle olacak arkadaşlar. Gerçekten var ya acayip pazarmış. Ben acayip hoşuma gitti buranın pazarı. Pazar dediğim böyle olacak. Eşyalara bakalım arkadaşlar. Burada da var, yirmiye de var, yirmi ikiye de var, kırk beşe de var, yirmi dörde var, kırk sekize var arkadaşlar. Merhaba kardeşim.
Bir şey yok.
Burada turşucu arkadaşlar.
Bilmiyorum ki yani mantığı. Bu da şöyle böyle. Semirgenlik ha. İşte Alatara dediğim bu değil mi? Gerçekten böyle bir pazar görükmedi arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir büyük pazarmış. İlk defa böyle bir büyük pazara geliyorum. Vallahi ne ararsanız var galiba. Yani buraya gelen aradığını bulur. Mutlaka bulur. Yani yok bulamadım falan demeye herhalde. Her şey var arkadaşlar. Aklınıza ne geliyorsa. Buralarda çay içme yerleri falan. Maltalar, maltalar. Bugün sadece pazar çekimi olacak arkadaşlar. Bugün bir pazar çekimi yapın. Yani beğeneceğinizi umuyorum. Gerçekten beğenilecek bir pazar. Gerçekten güzel bir yermiş. Yani yok yok arkadaşlar. Ne varsa ne ararsanız var. Ayakkabısından tut, elbisesinden tut, sebzesinden tut. Karpuzlar bile çıkmış arkadaşlar. Karpuzlar bile çıkmış. Karpuzlara bakalım. Evet, karpuzlarımız bile gelmiş arkadaşlar. Vallahi yok yok arkadaşlar. Gerçekten insan kendi konuştuğunu duyamıyor arkadaşlar gürültüden. Biri oradan bağırıyor, biri oradan bağırıyor. Herkes ekmeğinin peşine düşmüş maşallah.
Evet arkadaşlar, çıkışa geldik. Evet. Biz şu anda Çerkezköy'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir gün bugün. Ee, annem hala yatıyor şeyde. Sen getir ismini. Hastanede. Anjiyo yapıldı arkadaşlar anneme. Anjiyo yapıldı. Ee, şu anda kontrol amaçlı duruyor. Ee, kontrol edecek dedi. Tekrar bir sıkıntı olmadığını e, kanaat getirdiğinde taburcu edecekler. İşte bugün saat dört beş gibi dediler, altı gibi dediler. Şimdi aradım. Onda gelip burada hemşiresiyle görüşebilirsiniz dediler. Öyle bir bilgi verilmedi dediler de. Şimdi oraya gideceğim arkadaşlar birazdan. Bakalım inşallah bir şey yoktur. Bugün taburcu oluruz ve gideriz. Çünkü yarın diyalizimiz var. Evet arkadaşlar, yani annemin sıkıntısı bu sefer de kalbiydi. Kalp e, tekleme yapıyormuş yani kalp, kalp tam pompalamadığından dolayı, kanı ritimsiz olduğundan dolayı da annemde halsizlik, kalp e, kalp krizi geçirme riski bile varmışmış. O yüzden e, bizi buraya gönderdiler. E, şu anda da e, tam bir bilgi vermediler işte. Ta, e, sen getir ismini. Anjiyo yapıldı. Bir de strem mi, step mi, strep mi neyi takılacak dediler. Onu da takmadılar arkadaşlar. İnşallah bugün taburcu olacağız. Evet arkadaşlar, bugün videomuzu burada sonlandıracağım. Bundan sonraki videoyu yarın inşallah yarın atacağım. Sadece bugün ben pazarı çektim. İnşallah pazarı beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü bu pazarı gerçekten acayip sevdim. Niye deseniz çok büyük bir pazarmış, kapalı pazar. Ee, bir de yani yok yok yani her şey var. Ne ararsanız var. Ben ilk defa böyle bir güzel pazara denk geldim. Eğer Çerkezköy'e gelirseniz kapalı pazara mutlaka gelin. Ne isterseniz orada vardır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.